Duyguların temeli inançlardır. Birbirinden anlayış ve görüş farkları olan iki adam beraberce seyahate çıktılar. Biri çok bedbin, her şeyi kötüye yoran ve pesimistti. Karşılarına iki yol çıktı. Biri bir tarafa, diğeri bir tarafa yöneldiler. Bunların ruh hallerinin gördüklerini ve anlayışlarını beraberce takip ediyoruz. Düşüncesi kötü olarak giden insanın ne kadar zarar uğradığını görmeye çalışalım önce. Bedbin, bedbaht, talihsiz adam kötü bir memlekete düştü ve her şeyi de kendi bedbinliğinden daha da kötüleştirdi. Kainat onun nazarında genel bir ağlama yeri gibiydi. Oraya gelen herkes ağlamaya mahkumdu. Çünkü gelenler fazla durmuyor. Ecel celladı başlarının üzerinde dönüp duruyor. Her zaman birinin başını kesip alıp götürüyordu. Bir gün kendisi de kesilip gideceğinden korkuyordu. Ölümü yokluk, kaybolmak zannediyordu. Dağlar, denizler, büyük varlıklar onu korkutuyor. Ne zaman üzerine geleceklerini, ne yapacaklarını belli değildi. Korkuyordu. Deniz yutabilir, dağ onu içine hapsedebilirdi. Her şey ona düşmandı. Böyle yaşamak, yaşamak değildi aslında. Bütün bunlardan tek bir kurtuluş yolu vardı. Ona göre de bu kendini sarhoş edip hiçbir şeyi düşünmemek. Diğer bahtiyar, optimist düşünceli arkadaşı güzel bir memlekete düştü. Orada rahatla gezdi. Hem seyahat etti, hem güzel bir ticaret. O dağları ve denizleri kendi dostu bildi. Dünya bir ağlama yeri değil, bir şenlik, bir eğlence yeriydi. Herkes, her şey devletin memuru ve askeriydi. Ölüm askerden terhis, doğum ise askere alınmaydı. Görevi bitenler rahatlıkla istirahate alınıyor ve görevlerine yeni gelenlere yer açıyordu. Bunu yaparken de güzel bir musiki duyuluyordu. Bütün bunlar başı bozukluk, boş bir işler değildi. Bu işlerin ardında, arkasında bunu idrak eden merhametli bir hakim, hikmetli bir idareci vardı.
Nasılsa yollar bir noktada kesişti bunların. Bahtiyar olan onun halinden anladı. Ne kadar çirkinleşmiş, ne kadar fenalaşmıştı arkadaşı. Ona yardım etmeyi düşündü. Ne oldu sana? Ne kadar felakete uğramışsın. Kendini başıboş sarhoş ederek, başıboş sanarak bir yere ulaşamazsın. İç dünyandaki çirkinlikler yüzüne aksetmiş. Gülmeyi ağlamak, ölmeyi talan etmek ve yağma etmek sanmışsın. Bütün vehimlerinin gösterdiği şeylerin asıl yüzleri, asıl iç yüzleri çok güzel aslında. Onları bir bir sana anlatayım da sen de hakikatlerini öğrenesin diyerek ona evrenin sırlarını, burada oluşunun hikmetlerini anlattı. O da yanlış inançları yüzünden yaşadığı sıkıntıdan kurtularak ona teşekkür etti. Algılarının ve duygularının inanca dayalı olduğunu anladı. Nasıl inanırsa duyguları o istikamette gösterip evreni ve evren içindeki hadiseleri o şekilde resmeder olduğunu bildi. Ve o arkadaşına, o arkadaşına tabi oldu, ona uydu.